Hidayeti bulacaksınız Allah buyuruyor. Evet. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ. Sizden bir ümmet olsun. Hayra çağırsın. Bakın Allah diyor وَلْتَكُنْ emrediyor. Ya hocam tamam yed'ûne ilel hayr güzel de ama anlatıyoruz anlatıyoruz faydası yok. Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Bu şey, vallahi şeytanın vesvesesidir bu. Ben bunun semeresini gördüm. Zaman yok şimdi anlatmaya. Sen anlat. Anlat sen. Hidayet verecek o Allah. Kıyamet gününde Allah'ın huzuruna gelenler nice peygamberler var ki yub'as nebiyyun ve ma'ahu raculun diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bir kişi ona iman etmiş. Öyle gelecek. Sen anlat ya. Nereden biliyorsun fayda etmediğini? Hani birisi dedi gibi. Ya bu cami cemaatle olmaz diyor. Kim anlatacaksın o zaman? Sana mı anlatacağız? Seninle mi sadece bu iş? Aynen cami cemaatle bu iş olmaz diyor. Olmaz. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ. Bakınız. Sizden bir ümmet olsun. Hayra çağıran bir ümmet olsun. Yani sadece şöyle bakacak olursak bu din hocaların dini sadece değil. Ben la ilahe illallah Muhammedun Resulü diyen herkesin dinidir ve herkes davetçidir. Gücü nispetinde. Belliğu anni velev ayet diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bir ayet dahi olsa anlatın diyor aleyhi assalatu vesselam. Ama anlatacaksın ama hikmetle anlatacaksın. Hikmetle. Hikmetle. Böyle kaş düzelteyim derken göz çıkarmayacaksın. Bir de güler yüzlü olacaksın. Kendini sevdireceksin. Kendini sevdirmediğin müddetçe istediğin kadar ilmin olsun boş. Allah Resulü ne diyor? وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Ey Resulüm, sen bile kötü ahlaka olmuş olsaydın etrafından dağılıp giderlerdi ey Resulüm, uyarıyor. Uyarıyor. Demek ki bir mümin, bir Müslüman, bir davetçi davet ederken mutlaka hem güler yüzlü olacak, hem kendini sevdirecek, bir de tevhid ehli olacak. Ve davette ilk önce tabi nedir? İhlas, ihlas. Davetini Allah rızası için yapacaksın. Desinler için değil. Desinler için yaparsın ama Allah zerre kadar bir sevap sana vermez.
Toplarsın, toplarsın, toplarsın. İhlaslı olmadığından dolayı Allah bunları hebâen mensûrâ, toz duman gibi savurur Allah Tebareke ve Teala. Demek ki davette ilk önce ihlaslı olacaksın. Hayra çağıran bir ümmet olacaksınız. Allah Tebareke ve Teala buyuruyor. Yed'ûne ilel hayr. Sonra ve ye'murûne bil ma'rufi. İyiliği emredip ve yenhevne anil münker. Kötülükten sakındıracaksın. Ve davette ilk önce tevhidden başlayacaksın. Tevhid esastır kardeşlerim. Adam tevhidi bilmiyor. Adam gidip bid'atlardan bahsediyor. Ya tevhidi bilmiyor. Tevhidi anlat kendisine. Tevhid, tevhidi bozuk olan bir kişi Allah indinde hiçbir değeri yoktur. Bir ara dediği gibi, hocam ya sen hep tevhid şirk, tevhid şirk. Başka bir kitap işle ya. Tamam biz bunu ezberledik. İnanın bilmiyor. Sorun tevhid nedir bilmez. Bilmez. Ben biliyorum. Bilmez. Biz yeri geldiği zaman başka kitapta işliyoruz ama tevhid bir esastır. İlk önce bu tevhidi kavra, ondan sonra. La ilahe illallah. Ve yenhûne anil münker ve ulâike humul muflihûn. İşte kurtulan kimselerin ta kendileri Allah diyor. Yani bu sıfatlara nail olan kimseler cennet ehlinin ta kendileridir Allah Tebareke ve Teala buyuruyor. Bunlar işte orada ne gözünün gördüğü, ne kulağın işittiği, ne de kimsenin aklına gelemeyeceği Allah nimetler hazırlamış Tebareke ve Teala. Evet. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ تَفَرَّقُوا. Bakınız ey müminler, ey Müslümanlar, sakın şu parçalaya, parçalanan ve tefrikaya düşen kimseler gibi olmayın. Bakınız. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتِ. Apaçık onlara delil geldikten sonra, Resulü gördükten sonra, mucizeler gördükten sonra parçalanıp da ihtilafa düşenler gibi olmayın Allah diyor. Kim gibi? Yahudi Hristiyanlar gibi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi ya'rifunehu kema ya'rifune ebnâuhum. Çocuklarını nasıl böyle yakinen bildikleri gibi sallallahu aleyhi ve sellem'de bir peygamber olduğunu Onlardan geleceğini bekliyorlardı. Tevrat'ta vasıfları var. İsa Aleyhisselam onları bildirdi. Ama ne zaman ki Araplardan geldi, dediler ki Allah bula bula bu çobanı mı buldu? Kabul etmediler. Reddettiler. Reddettiler. İşte وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا, değil mi? مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتِ. Beyinat yani Kur'an, sünnet, Tevrat, bunlar beyinat. Yani Kur'an'dan önce Tevrat. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin vasıfları Tevrat'ta vardır. Söylemiştir. Sonra Allah Resulü geldi. Bu mucizeleri gördüler. Hükümleri gördüler. İşte bunlar gibi olmayın. Bunlar parçalandılar. Saptılar. Eğer siz de bu şekilde gidersiniz Allah korusun. Aynı kategori sınıfına girmiş olacaksınız. Ve ulaikehum ve ulaike lehum, işte onlar var ya onlar lehum azabun azim. Onları alçaltıcı, zillet verici bir azap hazırlamış Allah. Yani ey Müslümanlar, eğer siz de bu duruma düşecekseniz, düşecek olursanız siz de bunlar gibi olursunuz demek istiyor Allah Tebareke ve Teala. يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ وَتَسْوَدُّ وُجُوهٌ. Bakın o gün mahşer gününde herkesin nefsim nefsim feryat edeceği bir günde Allah'ın huzuruna gelenler kimileri yüzleri simsiyah gibi, kömür gibi, kimisi ay gibi parlak gibi olacak. يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ وَتَسْوَدُّ وُجُوهٌ. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Vucuhuhum yevme izin musvedde Allah diyor. Niçin? İnkar ettiklerinden dolayı, şirk işlediklerinden dolayı. يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ وَتَسْوَدُّ وُجُوهٌ. İşte kitabı sağ tarafından verenler yüzleri bembeyaz ak gibi اُدْخُلُوهَا بِسَلَام Allah diyecek cennete. Ve kitapları sol tarafından verenler ya leyteni lem ute kitabiye, bağıracak, çağıracak, ve lem edri ma hisabiye. Keşke kitabım verilmeseydim, görmeseydim. Yüzleri simsiyah olacak Allah diyor. Sakın o insanlardan olmayın Allah diyor. Uyarıyor. Uyarıyor. Ve tesveddu vucuh. Bakınız. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ سُوَدَّتْ وُجُوهُمْ. O yüzleri simsiyah olanlar var ya, mahşerde onlara denilecek ki اَكَفَرْتُمْ بَعْدَ اِيمَانِكُمْ.
Yani siz fıtrat olarak, mümin olarak, Müslüman olarak dünyaya geldikten sonra kafir mi oldunuz? Çünkü Allah Resulü ne diyor? Kullu mevludin yulad alel fitra. Her doğan çocuk İslam fıtratı üzerinde doğar. İşte siz mümin olarak doğduktan sonra kafir mi oldunuz Allah diyor. Bakınız. Ekefertum ba'de imanikum. Yani Allah gönderdiği Resulleri görmezden geldiniz öyle mi? Yüce Allah size bir Resul gönderdi. Elçiler gönderdi. Görmezden mi geldiniz? فَذُوقُوا الْعَذَابِ. Tadın azabı. بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ. İnkar ettiğinizden dolayı. هَذِهِ جَهَنَّمُ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ. Size vaat edilen cehennem budur. اصْلَوْهَا الْيَوْمَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ. Tadın. Burada ebedi bir şekilde kalacaksınız. İnkarınızdan dolayı Allah diyor. Bitirelim şu ayeti de. وَأَمَّا الَّذ۪ينَ بْيَضَّتْ وُجُوهَهُمْ فَف۪ي رَحْمَةِ اللّٰهِ. Ve yüzleri ay gibi parlak olanlar onların Allah'ın rahmeti içerisindedir. Sağdan rahmet, soldan rahmet, üstten rahmet, alttan rahmet. Yani cennet ehlidirler. Fi rahmetillah. Kitapları işte sağ tarafından verilenler. Ha umukra'u kitabiye. Alacaklar şeyler. Bakın gelin, gelin. Namazıma bakın, orucuma bakın, zekatıma bakın, amellerime bakın. Ve yenkalibu ila ehlihi mesrura. Ailesine sevinç, sevinçli bir şekilde dönecektir. Sevinçli bir şekilde. Kim? Yüzleri ak gibi olanlar bunlar. Bunlar Allah'ın rahmetine mazhar olacaklardır. Fi rahmetillah. Onlara hüzün yoktur. Hum fiha halidun. Onlar burada ebedi bir şekilde kalacaklar. Yani hâzâ mâ va'ade'r rahman ve sadakal murselûn. Müminler diyecek.